Çiftçi ve Köy Dünyası'na ve Yeşil Gönen'e hoş geldiniz sevgili seyirciler. Balıkesir'in Gönen ilçesindeyiz. Gönen'in simgelerinden biri olan Gönen Parkı'nda Gönen Ziraat Odası Başkanı Sayın Necati Özkurt'la birlikteyiz bugün. Gönen'de bir tane e, çok tanınmış marka haline gelmiş bir ürün yok. E, birkaç tane ürünü sayabiliyoruz. Öyle bir özelliği var, öyle bir şansı var. E, meşhur baldo pirincini sayabiliriz. E, Gönen patlıcanını sayabiliriz. Tarım dışında yine Gönen'in dünyaca ün yapmış kaplıcalarından da bahsetmeden geçmek olmaz. Ee, burada buranın halkı ağırlıklı olarak tarım ve turizmden gelirlerini sağlıyorlar. Ee, buraya gelmemizin iki nedeni vardı. Ee, son dönemde gündemde olan, yoğunlukla ağırlıklı olarak gündemde olan hem tüketicileri hem de üreticileri ilgilendiren bir sorun var. G D O'lu pirinç haberlerini takip etmişsinizdir siz de. G D O'lu pirinç haberlerinden dolayı e, hem tüketiciler endişelendi hem de üreticiler mağdur duruma düştüklerini düşünüyorlar. E, ayrıca toplulaştırma çalışmaları yapılıyor. Gönen'de de başladı. Gönen'in bazı köylerinde toplulaştırma çalışmaları başladı. Bu çalışmalardan bahsedeceğiz Necati Bey'le. Hangisinden başlayalım? Dilerseniz önce e, Ziraat Odası Başkanlığı'ndan bahsedelim.
Tabii.
Çalışmalarınızdan bahsedelim. Çok ilginçtir. Necati Bey e, odada kendisini ziyarete gittiğimizde çok güzel bir şeyden bahsetti bize. Hanımların çoğu iğne oyasından gelirlerini sağlıyorlar ve e, Necati Bey dedi ki Ziraat Odası'na kayıtlı üyelerimiz, çiftçi üyelerimizin eşleri de iğne oyasıyla geçimlerini sağlıyorlar ve dolayısıyla biz de üyelerimizin eşleri için çalışmalar yapıyoruz.
Doğrudur efendim.
E, Ziraat Odası'nın çalışmalarından bahsedelim.
Şimdi odamız,
Daha sonra da e, pirinçten ve toplulaştırmadan bahsedelim.
tabii.
Odamız diğer odaların kuruluş tarihçesi gibi bin dokuz yüz altmış üç yılında kurulmuş. Şu an geçmişte yönetim kurulu başkanları ve meclisiyle birlikte bugüne kadar taşınmış ve aktif olarak çalışan Gönen Ziraat Odası. Şu an aktif üye sayısı on bin sekiz yüz, toplam üye sayısı on altı bin beş yüz kırk iki. Tabii bizim sizlerin de bahsettiği gibi üyelerimizin çoğu erkek olmasına rağmen bayan üyelerimiz de var tabii bunun içerisinde. Erkek üyelerimizin eşleri de e, az önce ifade etmiş olduğumuz gibi e, oyacılıkla iştigal edip ve ev geçimlerini oyacılıkla e, sağlamaktadırlar. Tabii onlar için de ne yaptınız sorusuna geldiğinizde e, Tarım İlçe Müdürlüğü ve oyacı bayanlar ve biz de odamızda sponsor olarak kendilerine oyalarla ilgili bir dernek, bir kooperatifleşme noktasındayız ve çalışıyoruz şu an. Tabii bu çalışmalar devam ediyor ve Gönen'de bu yıl üçüncüsünü düzenlediğimiz tarım fuarı ile ilgili olarak tarım fuarında da kendilerine oyacı bayanlara ve Halk Eğitim Müdürlüğü'nde ayrı bir bünyede Gönen oyasını tanıtan standları ücretsiz olarak kendilerine verdik ve üçüncü yılında da fuarda da gayet başarılı bir oya tanıtım festivali oldu. Yine Gönen deyince Gönen kaplıcalarla ünlü ve bunun yanında pirinciyle, Gönen baldosuyla ünlü ve yine aynı zamanda dağ ılıcası, yine bahsettiğimiz konular arasında o da kaplıca bir ılıca. Yine etiyle, sütüyle ünlü bir ilçe, verimli bir ilçe, turizm ve tarım iç içe yaşayan bir ilçe.
Çok verimli bir ilçe Gönen, her yönüyle.
Tabii burada Gönen Ziraat Odası olarak yaptığımız çalışmalar içerisinde Türkiye'de yedi yüz altmış küsur odanın içerisinde tek tohum üreten, çeltik tohumu üreten kurum biziz.
Çeltik tohumu.
Ha, bu yıl üçüncü yılımız.
Ne zamandan beri üretiyorsunuz?
Bu yılda buğday ve arpa üretimine başladık. Önümüzdeki iki bin on dört yılında onları da çiftçimizle tanıştıracağız.
Tamamını karşılayabiliyor musunuz?
Hayır tabii karşı, e, yani bizim yıllık üretimimiz iki yüz altmış iki yüz yetmiş bin ton e, civarında tohumluğumuz var.
Ne kadar kısmını karşılıyorsunuz? Ne kadarı dışarıdan alınıyor?
Bunun tabii çiftçimiz bir kısmını bizden alıyor, bir kısmını özel e, tohum üreten firmalardan alıyor. Yani bizim karşıladığımız on,
Sizden almasının nasıl bir faydası oluyor çiftçiye?
bizim e, ürünlerimiz e, biraz daha kamu kuruluşu olduğu için, ciddi bir kurum olduğu için, çiftçinin bize güveni fazla olduğu için bizden talebi daha fazla oluyor. Biz de tabii bu üretim anında e, çeltik tohumu üretim esnasında Edirne Araştırma Enstitüsü ile birlikte çalışıyoruz. Deneme üretimlerimiz var. Buradaki üniversite sahasında onları yapıyoruz her yıl. Tabii ürünlerimizin kalitesine güvendiği için çiftçi biraz daha bizi tercih etmiş oluyor bu noktada. Tabii Etiyle sütüyle gayet şirin bir ilçe ve yine iki tane selektörümüz var. Bir tanesi Sarıköy beldemizde, bir tanesi Gönen ilçemizde ve bu selektörlerimizde çeltik tohumu ve bunun yanında buğday, arpa tohumu, bunların seleksiyonunu ve selektörleme işlemini yaparak çiftçiye hizmet götürüyoruz. Ve bunun yanında her türlü tarımsal ürünlerde organik gübreler, organik mineral maddeleri olan içeren gübreler, ilaç ve bu konularda da piyasayı kontrol edecek şekilde satışlar yapıyoruz. Aşırı fiyatların yükselmesini engelleyen e, o dengede tutmak için çalışmalarımız var. Tabii
Müdahale kurumu görevi görüyorsunuz aynı zamanda küçük çaplı.
Tabii müdahale kurumu gibi e, çalışıyoruz. Bizim piyasaya illaki çok çok aman satalım, çok üretim yapalım anlayışımız yok.
Hı hı.
Kaliteli üretim ve müdahale kurumu olarak.
Gönen'in şöyle bir özelliği daha var. Ee, çok önemli bir özellik çiftçiler için çok büyük bir şans olduğunu düşünüyoruz. Ee, tarıma dayalı sanayinin de geliştiği bir yer. Yani çeltik üretimi yapılıyor ve burada işleniyor aynı zamanda.
Tabii.
Ee, firmalar var. Kaç firma var?
Gönen'de şimdi e, gerek yerli ve e, gerek yani yabancı demeyelim, yine Gönen'e mal olmuş yirmi iki adet işletmemiz var, pirinç fabrikası.
Süt de aynı şekilde e, köyde de görüştük köylülerimizde.
Sütte
E, sağıldığı an hemen soğutma tankıyla alıp taşıması yapılıyor.
tabii
Çünkü burada işleniyor süt de aynı bölgede.
tabii Gönen tabii Gönen'de şimdi sütte de e, seksen dokuz köyümüz var. Bunların içerisinde e, birleşik kooperatifler de var. İki köyün ve üç köyün birleşmesiyle meydana gelen kooperatifler var.
Hı hı.
Burada kırk beş adet de tarımsal kalkınma kooperatifleri var köylerde. Bu kooperatiflerin kendi bünyelerinde soğutma tankları olup ve süt hayvan sağımdan en geç on dakika içerisinde hijyenik bir şekilde soğutma tankına girerek hiç bozulma şansı tanımadan ve sağlıklı bir süt üretimi var.
Burada çiğ sütün fiyatı e, diğer bölgelere nazaran biraz daha pahalıymış.
Evet, doğrudur. Neden?
Yüksekmiş diyelim daha doğrusu, pahalı demeyelim de.
Tabii nedeni Gönen'deki şu an süt fiyatı dokuz yüz lira. Eski parayla doksan kuruş.
doksan kuruş.
Tabii bunun nedeni bölgenin iklim ve hayvancının bilinçli bir şekilde hayvancılık yapılarak ve bu yapılan hayvancılıkta sağlıklı, temiz ve yağ oranı ve kuru maddesi yüksek olan bir bölgeyiz biz.
Hı hı.
Ve fiyat yükselmesinin nedenlerinden biri de bu. Bu şekilde çalışmalar devam ediyor.
E, Gönen'in sanıyorum Türkiye'nin yüzde yedi e, pirinç üretimi burada buradan sağlanıyor.
Evet. Evet.
Gönen etkilendi mi bu söylentilerden?
Şimdi e, tabii G D O'lu pirinç olayı tabii bizi ilgilendirdiği gibi çiftçi temsilcisi olduğumuz kadar e, tüketici de ilgilendiren bir konu.
Ha, G D O'lu pirinç bir Mersin limanında yakalanmıştır. Doğrudur veyahut da yanlıştır. Onun tartışmasını biz fazla da girmek istemiyoruz. Yetkililer o konuda gerekli halka bilgileri vermiştir, veriyor, veriyordur da. Fakat bizim istediğimiz olay şu. Biz ithalata karşı değiliz. Ben şahsen karşı değilim, Gönen çiftçisi de karşı değil. Bizim istediğimiz olay her türlü ithal ürün girdiği zaman denetimler yapılarak ve aynı zamanda gıda kodeksine uyularak ithalse ürünün üzerine ithal markasını vurulması.
Denetimlerin yapılması. Yazmıyor mu?
Tabii yazmıyor. Sıkıntı bu. Diğer bir sıkıntı da gelen ithal pirinçlerin içerisinde bizim ürettiğimiz çeşitlere benzeyen çeşitler mevcut olup ve bunu zaman zaman e, değişik bölgelerde işleyen fabrikalar bunun içerisine yüzde on, yüzde yirmi ithal pirinci karıştırarak yerli pirinçmiş gibi satmaları bizim yerli üreticimizi rahatsız ediyor.
Hı hı.
Ve akabinde de sizler bayan olarak mutfağa girdiğinizde bir ithal pirinçle yerli pirinçin karışık olduğunu bilmediğiniz için pilav yaptığınızda ne oluyor? Bunun yüzde ellisi pişmiş oluyor. Yüzde ellisi de böyle sert bir şekilde veyahut da hamur haline almış kalitesiz bir ürün meydana geliyor. E bu da e, ithal pirincin karıştırılmasından dolayı. Şu an ilçemizde herhangi bir G D O'lu yerli üründe, özellikle Türkiye'de yerli üründe G D O söz konusu değil. E, bu arada e, bakanlığın e, ivedi bir şekilde yazı yazarak bölgenizdeki işletmelerin kontrol edilip ve bunlarda G D O'lu pirinç mamul olup olmadığını tespit edilmesinden de ve geçtiğimiz on gün öncesi ilk çıktığı safhada bu söylenti Tarım İlçe Müdürlüğü bünyesinde fabrikalardan numuneler alınarak e, Bursa e, Gıda ve Tarım Hayvancılık Müdürlüğü'nün laboratuvarına git yollanıldı numuneler. Şu an numunelerin sonuçları da geldi. Yerli üretim ve bizim bölgemizdeki ithal ürünlerde herhangi bir G D O söz konusu değil. Ve bunu rahatlıkla da söyleyebilirim.
Evet, e, tarıma dayalı sanayinin de gelişmiş olduğunu söyledik bu bölgede özellikle ve bunun çok büyük bir şans olduğunu söyledik.
Doğrudur tabii.
E, bir çeltikten pirinç üretimi yapan bir fabrikaya da gittik sizinle birlikte.
Tabii.
İzleyicilerimiz onu da izlesin ve diğer konulara geçelim.
Evet.
Başkanım, bir de toplulaştırmadan bahsettik. E, arazi toplulaştırmasının e, Gönen'in köylerinde başlamasından dolayı buraya geldiğimizi söyledik.
Evet.
Bir çiftçilerimizin görüşlerini alalım diye.
Doğrudur.
E, Tütüncü Köyü'ne gittik. Listeler asılmış. E, henüz tam olarak bilmiyor çiftçilerimiz, köylülerimiz ne yapılacağını ama e, oldukça dertliler bu konuda.
Evet, biraz biraz rahatsızlık var.
Şikayetleri var. Köylerinin e, toplulaştırmaya pek de uygun olmadığını, topraklarının buna uygun olmadığını söylüyorlar. E, Tütüncü Köyü'nde köylülerimizle görüştük. Onu izleyelim. Başkanımızla konuşmaya devam edeceğiz.
Şu anda memnun değiliz yani tam olarak. Daha güzel yapılabilirdi bu toplaştırma işlemleri.
Ne olabilirdi?
İtiraz yani çok tarlalar daha fazla bölünmüş. Toplanacağı yerde bazı tarlalar çok bölünmüş ve düzensiz verilmiş.
Neden toplulaştırıldığını ayrıntılı bir şekilde anlattılar mı?
Ya, e, su, e, sulamayı daha rahat olacağını, e, tarımın daha destekli şey olacağını, taşımayacağımızı, bir, bir tarlada işimizi göreceğimizi, parça parça olmaktan kurtaracaklarını anlattılar bize ama yapılan işlemlerde şimdi şu anda öyle değil.
Köylüleri bilgilendirdiler mi? Evet.
Herkes kendi yerine şey yapsın. Benim iyi yerim kötü yere veriyor bana. Ben razı değilim yani.
Ha, daha kaliteli toprağınız var, daha verimli bir yerde.
Şimdi dedim ya yani e, e, tabii şimdi iki milyara dönüm var, beş milyara dönüm var, yedi milyara dönüm var. Yani haksızlık oluyor işte. Onun için ben razı değilim yani bu işe.
Farklı farklı yerlerde satı, sattığınız zamanki değeri iki milyara, dönümü mü? Dönümü iki milyar olan bir yer.
Dönümü iki milyara da var.
Hı hı.
Mesela beş milyara da var, yedi milyara dönümü var.
Sizinkinin kalitesi beş milyarlık bir yer ama verdikleri yer iki milyarlık bir yer mi? O anlama geliyor ve bu yüzden kabul etmiyorsunuz.
Öyle bir şey işte. Tabii o anlama geliyor. Etmiyorum ben.
Nasıl bir şey olmasını istersiniz? Sadece ben var olan dursun diyorsunuz.
Dursun benim yani. Dursun diyorum ben. Gerek yok.
Gerek yok.
Gerek yok.
Memnunsunuz bu halinizde.
Memnunum ben kendi tarlamda.
Siz
Şimdi biz tapulaşmaya karşı değiliz. Fakat yerleri bölmüşler. E çok mesela adamın parça yerlerini hepsini bir yere getirseler, e dolma yer var, kara toprak var, pis toprak var.
Siz şöyle gelin.
Efendim dolma yerden almışlar, taban yere vermişler yukarı. Hepsi aynı değil. Şimdi bunlar adamın aynı bölgede kalsa yeri razı. Şimdi bunlara bir düzenleme.
aynı bölgedeki küçük arazileri birleştirseler diyorsunuz.
Yok, kendi arazisi aynı yerde kalsa razı.
Aynı yerde kalarak nasıl birleştirilecek?
Birleştirecek dedim, aynı bölgeden versin.
Aynı bölgeden, aynı kaliteli, aynı verimli yerden versin.
Tamam. Ama bunu adamın çok yeri var. Adamı sokuyor senin yerine. Başka birini sokuyor. Senin yere atıyor iki şey öte yana. Geliyor bu sefer et toprağı. Onunla onun değeri bir değil. Yani bunda bir kargaşa var.
Peki şöyle bir şey oldu mu hiç, tam tersi? E, toprağı verimli olmayan biri verimli bir yere taşındığı oldu mu?
Ya taşıyorlar oradan, verimsiz olsa çok yer veriyorlar. Mesela üç dönüm senin yerin beş dönüm veriyorlar ama adam ona razı değil.
E,
Neden? üç dönüm vereceğine beş dönüm vermiyor.
o var. Yani verimli, yani o sizin beş milyarlık dönümü, o yüzden kaliteli bir yeriniz olduğu için yeni verilen yer daha büyük dönüm oluyor. on dönüm değil de on beş dönüm mü oluyor?
Oluyor ama değersiz yani.
Evet. Fazla veriyorlar.
iki milyar dönümü yani.
Yerin birinci sınıf, ikinci sınıf kalitesine göre. İyi yerden senden keserseler bozuk yerden gerçekten bir iki dönüm fazla veriyorlar yerine göre.
E, bu iyi bir şey değil mi?
Ya iyi bir şey. Biz buna karşı değiliz ama şimdi adamın dere boyunda dolma yeri mesela kaç kişinin var? Orada adam beş dönüm yeri var. Adam onu vermek istemiyor. Aynı yerden bölgeden versinler. Adamı diyelim beş dönüme sekiz dönüm verdiler karşıdan et toprak mal yapmaktan sonra ne kıymeti var? Yani mağdur oluyoruz bir yerde.
Nasıl itiraz edeceksiniz? Ne diyeceksiniz?
İtiraz aynı bölgeden versinler herkesin yerlerine.
Herkes mi itiraz ediyor?
Ya itiraz ediyor işte, yerlerin dengeli gelmemesine itiraz ediyor.
Kimse memnun değil hiç hiç.
Esas
Şimdi sen diyorsun ki ya bir yere gelsin. Tuttu senin bütün iyi yerlerinde tuttu karabalıkları veya da Filiz'in taşlıkları. Ne olur orada bir şey olmaz. Me me memnun kalır mısın?
çok versen olacak.
elli dönüm olsun olacak. on dönüm olsun, sulama yer olsun, iyi yer olsun yani.
Evet.
Değil mi?
Aynı bölgeden versinler benim yerime. Herkes öyle istiyor. Fazla tepiştirmesinler. Adam alıyor birkaç dağlı öte yana mesela atıyor. Öyle bir şey yapıyor ki. Senin dolma yerin diye bir şey kalmıyor. Yani kara toprağa veriyor. Lızga yere.
Dolma yer dediğiniz ne?
Dolma yer daha iyi işlemesi daha kolay. Daha
Mil, mil, hem
Ha,
mil yer böyle.
miller hem de oldu.
burada öyle dolma yer diye geçiyor.
He. Mesela onlar dere boylarında az bir yerler yani.
Hı hı.
Yukarı doğru da et toprak oluyor. Diyelim ki burada adam gelmiş, sen ne kadar metre toprağa yazmış, üçüncü sınıf yazmış.
Mahsule pek gelmez.
Diyelim yarım metre altı kil, beyaz. Üstten güzel gibi görüyorsun, altı mesela katı açtı ya şimdi.
O zaman buraya gelip önce bir toprak analizi yaptılar.
Yaptılar analiz. Yani şey numaralandırdılar onu.
Hı hı.
Birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf diye.
Hı hı.
Sana üçüncü sınıftan verdiyse çok veriyor yani. Senin burada yerin üç dönümse beş dönüm veriyor yukarıdan.
Anladım.
Dengeyi sağlamak için.
Dengeyi sağlamaya çalışıyorlar işte, onu görüyoruz.
Yani bunu da bir kaydırdım zaten oturtturamıyorlar. Pek itirazları da kale almıyormuşlar. İnşallah iyi olur.
Öyle mi?
Biz tapulaştırmaya karşı değiliz.
Size bunu anlatmışlardır. Yani itiraz hakkınız var diye söylediler mi?
Aslında var diye söylediler ama baştan gelip imza alıyorlar. Diyorlar sen imza attık biz. Senin hiçbir söz hakkın kalmadı artık.
Niye imza, yani neye göre imza attınız?
Ya biz bunu tapulaştırma yapacağız. Buna göre imza attırıyorlar.
Dediler, bize geldiler, dediler ki tarlaları düzleme yapacağız.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Yalnız dediler, evvelden bir düzleme yaptılar da tarla sınır bir yer, çukur bir yer kalmadı. Dümdüz yaptılar, parsel ettiler. Bunda bir itirazımız olmadı. Bunlar geldiler, dediler ki tarlaları değiştirelim mi, aynı yerde mi? Aynı yerde kalsın dedik biz de. Ama dediler bize üç metre beş metre sağa sola kayabilir dediler. İleri bunlar, evet bize dediler, ileri bunlar tarlaları böldüler.
Kabul ettiniz.
Birinci, ikinci, üçüncü sınıfı diye bizi böldüler. Böldükten sonra bunlar tekrar biz de tamam dedik yani hep bir yerde kalsınlar, küçükleri bir yere toplayalım dediler. Tamam dedik. E bunlar haritaya gittiler böyle bir astılar. Benim birinci mevkideki yeri bölüyor orta yerinden. Yarısını bu yana veriyor. Yarısını getirip dışarıdan başka birini koyuyor. Bana dedi ki o zaman yol bölüyor dedi. Yarısı senin olsun benim olsun dedim. Ben benim oradan ayırıyor. Geçiyor öte yankı tarlaya bu sefer on dört bölüm yeri var. Bölüyor orta yerden. Yerinde mi kalsın aynı yerde mi dedim. Aynı yerde kalsın dedim. dokuz bölümü te aşağıya kalkıyor. Oradan beş bölümünü alıyor. Te yukarıda bir tarlanın yanına götürüyor. Oraya da aynı yer, orada da üç parça yerim var. Onların yanına götürüyor. Oraya da vermiyor. Alıyor beni yukarı. Oraya hazinenin yer bırakıyor. Ben alıyor ta yukarı veriyor orada. Zaten oraya su çıkmıyor. Ben öyle benim beri yanda on dört dönüm olan yerin zaten dönümü üç milyarsa oranın dönümü bir milyar. Bir de su çıkmıyor. Geç bir yanda meyve bahçem var. O yanda bir tarlam var gene. Ona, onun yanında iki tarla daha var yanında. Onu onlara getirmiyor. Meyve bahçesi yukarı çıkıyor. Zaten yukarı bahçede su çıkmıyor. Meyve nerede olacak orada?
Meyve olmaz orada.
Meyve olmaz orada. Ne olacak işler bilmiyorum yani.